Afrika'dan esintiler diyebiliriz. İşte görüyorsunuz mandalarımızı. Manda hayvanı renginin teni siyah olduğundan dolayı güneş ışınları aşırı derecede etkilediğinden suyu ve bilhassa çamuru çok severler serinleme açısından. Sıcak zamanlarda genelde vakitlerini suda geçirirler. Serin havada yayılmayı severler mandalar. Genelde fotoğraf çekerler. Değişik bir havaymış gibi bir hatıra veya anı diyelim. Sürekli fotoğraf çekerler bu manzaraya geldikleri zamanda. Değişik bir hava geliyor yani. Bir görüntü mü diyeyim artık veya alışkın olmadıkları bir ortam mı nasıl hissediliyorsa genelde fotoğraf çekiyorlar mandalarla beraber.
Genelde televizyonda.
Türkiye'nin birçok yöresinde manda olmadığından dolayı birçok kişi burada veya belirli bölgelerde görebiliyor mandayı. Bir de işte dediğiniz gibi belgesellerde Afrika'da görüyoruz. Bir ismi de biliyorsun bufalo derler mandanın. O yüzden yabancı bir misafirler geldiği zaman buralara çok cazip geliyor. İşte mandalarla beraber fotoğraf çekmeye bayılıyorlar.